Sedat Peker'in belgelerle, AK Partili Zehra Taşkesenlioğlu, eski E P K Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Serkan Taranoğlu'nun Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'den on iki milyon Türk Lirası rüşvet istediğini açıklamasının ardından başlayan tartışmalara gazeteci Fatih Portakal da katıldı. Portakal, Halide Edip Adıvar'ın, adalet duyguları olmasa, yalnız sağduyuları olsa hareketlerini muhakkak değiştirirler sözünü alıntılayarak, bunların artık ne adalet ne sağduyuları kalmış değerlendirmesinde bulundu. Portakal paylaşımında, neden suç duyurusunda bulunmuyor, sorusunu sordu. Portakal, Halide Edip diyor ki adalet duyguları olmasa, yalnız sağduyuları olsa hareketlerini muhakkak değiştirirler. Bunların artık ne adalet ne sağduyuları kalmış. İddialara seyirci kalan Erdoğan da buna dahil. Neden suç duyurusunda bulunmuyor dedi. İddialar sonrası dikkat çeken bir çıkış da Cem Uzan'dan geldi. Uzan, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yerine bakanlık görevine Sedat Peker'in getirilmesini önerdi. Uzan paylaşımında, Sedat Peker son derece önemli ifşaatlarda bulunuyor. Yürekli bir iş yapıyor. Cesur bir adam. Mert bir adam. Bazen Sedat Peker'den de gayet iyi İçişleri Bakanı olurmuş diye düşünüyorum ifadesini kullandı.